To make a picture now, drawing can be fun. Let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir uzay gemisi çiz. Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bip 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 bip.
Merhaba, benim adım Louie. Bu da arkadaşım Yoko.
Merhaba Louie ve Yoko. Benim adım Robert. Ben bir kara robotuyum. Bip bip bip. Merhaba genç dünyalılar. Bip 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 bip.
Merhaba Robert.
Robert, sen neredensin?
Yukarıdan, dünyadan çok çok uzak bir gezegen. Seni tanıdığıma sevindim. Hoşça kal. Görüşürüz.
Hoşça kal Robert.
Hoşça kal Robert.
Bip bip bip.
Louie baksana, Robert'ı hıçkırık tuttu.
Yoko, aslında sanırım o bozuldu.
Alo, alo, ben Robert, ben bozuldum. Tekrar ediyorum, ben bozuldum, ben bozuldum.
Ne oldu sana?
Beni duymadılar. Bip bip bip, burada beni bulamayacaklar. Bip bip, eve geri dönmem gerek. Bip bip bip.
Peki ama biz ne yapabiliriz?
Ben ihtiyacımız olanı biliyorum. Bir yere ayrılma. Ben hemen dönerim.
Ne dediğini duydun. Hareket etme. Ayrıca benim sinirlerimi bozuyorsun Robert.
Üzgünüm ama ben senden daha sinirliyim. Bip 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 bip.
Ben geldim. Kaygılanma Robert. Çünkü şimdi ben senin için bir uzay
Gemisi.
Çok iyi arkadaşlar.
Bip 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 bip. Bir uzay gemisi. Bip bip bip.
Bir uzay gemisi. Yaşasın. Arkadaşlar, bizimle bir uzay gemisi çizmek ister misiniz? Evet.
Pekala, başlayalım. Bir uzay gemisi çizmek için tabanından başlayacağım. Köşesini çizeceğim. İşte böyle. Sonra çizgimi buraya kadar devam ettireceğim. Ve buradan ikinci bir köşe çizeceğim.
Bip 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 Yoko. Bu pek uzay gemisine benzemiyor.
Kaygılanma Robert. Louie çok güzel resim çizer. Bana güven.
Bip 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 bip.
Ve şimdi iki köşeyi eğik bir çizgiyle birleştireceğim.
İşte oldu.
Bip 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 bip. Kabin nerede olacak?
Kabini de tabanın üstüne yarım daire şeklinde çizeceğim.
Ve ben de yanıp sönen ışık veren küçük daireler çizeceğim, tamam mı? Oldu mu Robert?
Bip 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 bip.
Ve şimdi yapmamız gereken şey...
Boyamak!
<laughs>
Ha, senin sevdiğin bir renk var mı acaba?
Turuncu benim gezegenim gibi.
Peki o zaman. İşte oldu.
Bip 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 bip. Ne güzel oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de benimle gelir misiniz?
Ne dersin Yoko? Biz de ona eşlik edelim mi acaba?
Tamam ama başka bir uzay gemisine daha ihtiyacımız var.
Bir uzay gemisi çizmek için tabanından başlamamız gerekir.
Bir köşe çizersiniz ve çizginizi yana doğru uzatırsınız.
Sonra bir köşe daha çizersiniz. İki köşeyi birbirine başka bir eğik çizgiyle birleştirirsiniz.
Kabin içinse
Tek çizmeniz gereken bir yarım daire.
biraz da küçük daireler eklersiniz yanıp sönen ışıklar için.
Ve sonra dilediğiniz renge boyarsınız. Hadi gidelim.
Kabin kapağını kapat. Bip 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 bip.
Motoru çalıştırın.
Kalkıyoruz. Yaşasın.
Oo, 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 vay canına, yaşasın.
Aa! Aa!
Çok iyi oldu, öyle değil mi? Mars gezegenine yaklaşıyoruz. Şuradaki Jüpiter ve kanatlı gezegen Satürn.
Vay canına.
Aa!
Senin gezegenin çok mu uzakta?
Bip bip bip, bir ışık yılı uzaklıkta.
Bir ışık yılı mı? Hey, ne Louie, geri dönemez miyiz? Ben korkmaya başladım.
Robert, biz buradan ayrılsak iyi olacak sanırım.
Pekala, sonra görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Görüşürüz Robert.
Eğer siz de bir uzay gemisi çizip uzaya açılmak istiyorsanız iş başına.
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko.
Wow! Louie!